Uzun yıllardır online sipariş sistemi ve kasa sistemleriyle birçok işletmenin yüzünü güldüren eatzy, Merchunt Hub firmasıyla yaptığı işbirliği sonrasında kart ödemelerini de kendi sistemlerine entegre etti. Böylelikle online kasa ve ödeme sistemlerini tek bir çatı altında toplayan İngiltere'deki tek Türk firması oldu. Uzun yıllardır T K V işletmelerin belini büken online siparişlerde ödedikleri komisyon dönemini ortadan kaldıran eatzy markası her geçen gün yeniliklerle müşterilerini sevindiriyor. İşletme sahiplerinin karlarını aracılarla paylaşmalarını değil, ceplerinde kalmasını amaçlayan firma satış sonrası desteğe oldukça önem veriyor. kırk kişilik destek ekibiyle yaşanabilecek herhangi bir aksaklıkta hemen müdahale edebiliyor. eatzy markasının kurucusu Aslan Kayaardı verdikleri bu hizmetin hız kesmeden devam ettiğini söyledi.
Yani biz aynı çalışma disipliniyle devam edeceğiz ve aynı şekilde de kullanan müşterilerin yorumlarını sizin aracınızla izleyicilerimize paylaşmaya çalışacağız. Şunu firmamız demiyor, bizim sistemimiz yüzde yüz kusursuzdur, yüzde yüz hatasızdır diyemez zaten, diyen pek de doğru bir cümle kullanmış olmaz. Bizde olası bir problemde muhatap bulabiliyorlar. yedi gün
En önemlisi o zaten aslında. Teknik destek.
Teknik destek firmamızın asıl kadroya ilk başta bahsettiğim gibi yatırım yapma nedenlerden birisi bu. yedi gün servis açık bizim ofisimiz. Akşam sekiz dokuza kadar ofisimiz açık ve muhatap bulabiliyorlar. Problemler oluştuğu an neyse problemi istediği dilde Türkçe veya İngilizce anlatabiliyorlar bize ve biz o şekilde problemin kaynağını bulup çözümünü sağlıyoruz işletme sahiplerine. Bu ciddi bir avantaj. Bir de dil sıkıntısı biliyorsunuz çoğu işletmede var. Böyle durumda Türkçe konuşabilen bir firmadan hizmet almak ciddi anlamda firma sahiplerini rahata kavuşturuyor. Bunda da firmamız ciddi anlamda adım attı. İzmir'de ofisimizi açtık. Sizin aracınıza göstermiştik zaten. Teknik destek direkt Türkiye'den buraya veriliyor. Uzaktan bağlantı kurarak. Bu doğrultuda firmamızın olmazsa olmazlarından birisi satış sonrası destek verebilme özelliği. Bu boyutuyla e, eatzy ailesi olarak ciddi bir e, yol kat ettik. Son altı aylık süreçte de eatzy ve Merchunt Hub e, ortaklığıyla geliştirdiğimiz kart ödemeleri.
Uzun yılların tecrübesini alanında kendini ispatlamış Merchunt Hub firmasıyla birleştiren eatzy, online sipariş ve restoranlar için hazırlanan özel oturma planlı sistemlerine kart ödemelerini entegre yaparak sektörde tek oldu. Bir işletmenin güvenli bir şekilde sipariş alması ve bunun ödeme sistemiyle entegre olması oldukça önemli. Merchunt Hub Amerika, Avrupa ve İngiltere Genel Müdürü Atıl Burak, geçtiğimiz hafta bizlere birbirinden farklı kart makinelerini tanıtmıştı. Bu hafta kendisine fiyatları sorduk.
Önümüzdeki haftalarda bu sistemin size finansal olarak faydasını konuşacağız birebir.
Daha önceden e, müşterilerinin ödemiş olduğu rakamlar ve şu an bu sistemden sonra ne kadar kazanç elde etmişler. Bunlardan da bahsedeceğiz. Birebir rakamlar. Hemen son kez şunu sorayım. Piyasada şimdi dönen fiyatlar mevcut. Bu noktada Merchant Hub'ın şu an uygulamış olduğu fiyat politikası bunların tamamen altında diyebilir miyiz?
Hani hiçbir başıma gelmedi. Yani şu anda şu kadar ödüyorsunuz, biz daha fazla mal olacağız, kusura bakmayın deme gibi bir senaryo hiçbir zaman başımıza gelmedi. E, o yüzden fiyatlarımız karşımıza gelen senaryo ile karşılaştığımız zaman her zaman daha uygun olmak zorunda zaten. Yani cevap evet.
Zaten burada şöyle bir durum da var. Biz e, fiyat politikamıza ve çalışma prensibimize güvendiğimiz için yaptığımız bütün işlemleri uzun vadeli yirmi dört ay, kırk sekiz ay gibi bir kontratta yapmıyoruz. Direkt bir ay notisle kontratlarını iptal edebilirler. Eğer kendine güvenen başka firma varsa, bu fiyatları e, aşağı alabilecek ya da e, bu servisten daha iyi hizmet sunabilecek firmalar varsa çok rahatlıkla geçiş yapabilir işletme sahipleri.
Siz de işletmelerinizde yüksek komisyonla kart ödemeleri alıyorsanız, hala kağıda yazarak sipariş alıp kendi platformunuzu kurmadıysanız Eatzy'ye ulaşarak daha detaylı bilgi alabilirsiniz.
Rate'leri çok e, uygun, e, piyasaya göre en uygun. En önemli şeylerden bir tanesi de Aslan Bey'in bütün söylediklerine katılıyorum. Fakat e, bir şey daha önemli. Yani biz, biz e, kullandığımız için birçok sektörde bir sonraki e, transaction, yani yaptığınız bir önceki müşterilerinden aldığınız bütün kart ödemelerinin sabah erkenden e, hesaba geçmesi bizim açımızdan dönüşüm bakımından çok e, önemli. Çünkü büyük bir volümle çalışıyorsunuz. Yani market mesela eskiden iki üç gün içerisinde düşüyordu e, hesaba. Şimdi gece on ikiden sonra yapılan transaction'lar bile bir sonraki güne e, düşüyor. O da bizim için çok önemli. Yani çünkü e, o çarkı çevirebilmek, e, daha rahat edebilmek için e, biliyorsunuz e, bu pandemiden sonra e, birazcık kartla ödemeler çok daha da arttı. E, dolayısıyla e, bir sonraki e, güne aktarılması önemliydi.